Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi hemen konuya geçiyorum arkadaşlar. Troll map yapmaya çalışacağız bugün arkadaşlar. Çünkü troll map'ler güzel oluyor. Hoş oluyor. Ve biz de bugün bir tane troll map yapayım dedim. Ben de videomuzun konusu bu. Şimdi nasıl bir troll olsun? Her zaman olduğu gibi şuraları bir çalı koyalım. Çimen, çalı, her neyse. Sonra arkadaşlar troll asıl burada başlayacak. Şöyle yapalım. Dur arkadaşlar. Burası eğlence olsun diye yapıyorum. Tahmin etmişsinizdir muhtemelen şimdi. Mortis falan olursa böyle güzel olur. Ama burada olmayacağı için arkadaşlar buraya şöyle bir alan yapıyorum. Bir de düz yapabilirsem şunu kaldırıyorum arkadaşlar. Sonra yok ya, ben böyle hoşuma gitmedi bu blok yani. Böyle tahtayla hoşuma gitmedi. Şöyle olsun, daha güzel olur bence. Nasıl yapsam. Şöyle olabilir. Şunu şöyle koyarsak nasıl olur? Ha, o zaman şunu alalım. O zaman olmuyor. Şu ikisini açalım o zaman. Şöylece. Sonra şimdi buralara bir bul pusun diye özel bir yer yaptım ya da şeli. Buradan kutuyu almaya gelene bir eşya canına. Sonracığıma ne yapabiliriz? Su koyabiliriz bir yere. Şuralara su koyalım ki çıkmasınlar bu insanlar. Şöyle bayağı uzatacağım. Bayağı bayağı uzatacağım hatta. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bazı karakterler bayağı yükseğe uçabiliyor. O kötü oluyor yani, çıkarlarsa işlerimiz zor yani. O yüzden birazcık şöyle bir şuraya kadar yapalım diyorum. Yine atlarlar. Atlayabiliyorlarsa arkadaşlar. Primo falan atlar ya. Arkadaşlar Primo falan atlar. O yüzden çıksınlar, bir şey olmaz. O kadar da yapacak vaktim yok. Yani uğraşamam o kadar. Şöyle yapsam yeterli ya.
Neyse şöyle. Suyla yapalım ki arkadaşlar. Kıra kıra gelmesinler. Çünkü su biliyorsunuz kırılmıyor. Şöyle. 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 Bari bunları şey yapsaydık ya. Tümünü yansıt deseydik de karşı tarafa da yansıtsaydı. Şöyle yapalım. Dursun. Şunu da yapalım ya. Yap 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 yap. My bin. Şuraya kadar yapacaktık değil mi? Şöyle. Şöyle. Sonra şuraya yapacağız. Şuraya, şuraya. Şuraya, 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 şuraya. Şuraya, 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 şuraya. Arkadaşlar bu arada troll map'imi sevdiyseniz like atın. Buradan da çıkmasınlar diye şöyle bir alan yapacağım. Şöyle yapsam yeterli ya zaten. Yok şöyle yapalım. Böyle yapalım. Dur, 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 dur. Aynı taraf orada da var. Yani burası tamamen bir eğlence amaçlı yapılmış. Troll map demeyelim de arkadaşlar, eğlence amaçlı yapılmış bir harita sonuçta yani. Oha ama. Neyse o zaman çıksınlar dolaşsınlar, bana ne. Değil mi arkadaşlar? O zaman çıksınlar dolaşsınlar. Şöyle yapalım bari daha güzel olsun. Hadi bakalım çıkabilirsin. Tamam. Tamam oldu. Güzel oldu. Güzel güzel. O zaman şimdi buraya da bir tane kutu koyalım. 12 tane oldu. 20 tane. Şimdi tekli yapıyorum. Şunları bir silelim. Şuraya 4 tane. Oo, 4 fazla geldi. Yani çok almaz. 24 falan alıyor herhalde. Tahminim. Şimdi şuralara kıyamet yaşatalım. 2 tane buraya koyalım. 4 tane burada. 4 tane de burada olsun. Burada doğan troll. Arkadaşlar bu her tarafta gezer. Artık. Ve arkadaşlar kaydete bastım.
Yok, iptal diyorum. Çık diyorum. Kaydettim. Çık, tamam. Arkadaşlar kaydettik. Troll map'imiz de böylece oldu. Dostluk maçında bir el oynayalım arkadaşlar. Edgar'ın ikinci yıldız gücüyle oynayacağım. Troll map bu şekilde. Edgar'ın ikinci yıldız gücü geldi demiştim zaten. Seçiyorum. İkinci yıldız gücünü alıyorum. Botlarla oynuyorum. Bu arada Colette'i 20 rütbe yaptık. Sonunda. Mortis'te kasacağız. Şimdi gel buraya El Primo. Arkadaşlar çok fazla yani 276 mı 36 mı ne vuruyor arkadaşlar. Yani iyileştirilmesi ölümsüz gibi bir şey olmuş bu karakter. Artık Edgar canavara dönmüş arkadaşlar. 330 ne? 330 iyileştirme ne arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dolaşıyoruz. Şimdi tekrar basalım da geri gidelim. Burası da trollü arkadaşlar. Kapı kapı yani. Buralar kapanınca arkadaşlar öyle gaz içinde ölüyorlar. Gel buraya Pam şimdi sen. Oo, bu da 7 seviye. Güzel. Şimdi ne varmış bakalım. Arkadaşlar daha fazla harita yapmamı istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bum bum bum. Arkadaşlar bu Mortis'le yapılacak bir şey. Hatta bir kere yapalım ya. Arkadaşlar yapalım Mortis'le. Şu açık kalsın. Şunları kapat. Uzakta dursun benden. Sonra sarmal yılanı alacağız. Arkadaşlar bir kere yapalım. Arkadaşlar güzel olur. Jesse ya. Burada mı doğarsın abi sen? Abi. Şimdi ben bunu böyle yapıyorum. Sonra dan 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 dan. Arkadaşlar yaptık. Neyse arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle videoda istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.